Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin sekiz model Dodge e, Grand Caravan. Aracımız yüz doksan üç K V altı silindir bir araç. üç nokta sekiz litre. Aracımıza Prins V S iki dönüşümü yaptık. Montajımız bitti. Ayarlamaları tamamlandı. Ayrıca aracımıza iki adet tank kullandık. Tank yetiştirmeyeceği için litre bazından aracımıza iki tank taktık. Onu da o şekilde gösterelim. Aracımıza iki adet otuz beş litre tank kullandık. E, yakıt borularını alttan birleştirerek tek kanaldan gönderdik. Aynı şekilde dolumu da öyle. Dolum tek kanaldan gelip ikiye ayrılıp iki depoya birden yakıt dolduruyor. Aracımızın montajı tamamlandı. Yol ayarları tamamlandı. Sorunsuz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Aracımız güçlü bir araç olduğu için e, biz bunda dönüşüm kitini Prins olarak tercih ettik. Gerek basınç olarak gerek enjektör olarak sorunsuz bir şekilde kullanabilmesi için biz aracımıza Prins montajı yaptık. Gayet de sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Üçel Otogaz'dan herkese hayırlı sürüşler.